Ben Ali Türkkan, doksan dokuz İstanbul doğumluyum. altı yaşımda kartingle başladığım motor sporları serüvenime son dört senesi profesyonel olmak üzere on dört senedir devam ediyorum. Şu anda ralli pilotuyum.
üç, iki, bir, çık.
Babam bin dokuz yüz seksen dörtten beri motorsporların içinde. Hatta benim doğduğum sene bin dokuz yüz doksan dokuzda Formula üçte yarışıyordu. Hal böyle olunca ben de motorsporların içine doğmuş oldum. Böylece e, Türkiye Karting Şampiyonası ile beraber motorsporları kariyerim başlamış oldu. Uzun yıllar karting yaptım. Bana göre karting otomobil sporlarının ilkokulu. Hızlı otomobil kullanmayı ve yarışmayı e, çoğu pilot gençliğinde kartingde öğreniyor. Ama iki bin on beş yılına geldiğimde artık otomobile geçme zamanım gelmişti. E, o dönem Volkan abinin, Volkan Işık'ın ürettiği ve şampiyonasını düzenlediği e, Volki Car'a geçtim. V bir ve V iki Challenge şampiyonları düzenleniyordu ve son derece prestijli şampiyonalardı. Çünkü e, Türkiye'nin gerçekten en değerli ve şampiyon pilotları bu şampiyonada yer alıyordu. Volki Car kullanımı son derece keyifli ama bir o kadar da zor bir otomobil. Ee, ama ben karting disiplininden geldiğim için Volki Car'ı hiç yadırgamadım. Çok çabuk adapte oldum. Ve Volki Car'ın benim pilot olarak olgunlaşma sürecimde çok büyük bir rol oynadığını rahatlıkla söyleyebilirim. iki bin on altı senesinde Pro Kart Dayanıklılık Şampiyonası'nda yarışırken Dünya Rallycross Şampiyonası'na katılmak gibi bir fırsat yakaladım. Benim için yarışmak bir yana, yıllarca televizyondan takip ettiğim Sebastian Loeb olsun, Petter Solberg olsun, Ken Block olsun çok büyük isimlerle o aynı padoğu, aynı atmosferi paylaşmak bir kere tarif edilemez bir duyguydu. Otomobile geçiş dönemim olan iki bin on altı sezonunda kartingi de bırakmadım ve iki bin on altı karting dayanıklılık şampiyonu olarak karting kariyerimi sonlandırdım. iki bin on yedi senesinde o dönemki federasyon başkanımız Serkan Yazıcı'nın beni branşlarında şampiyon olmuş, Türkiye'nin en yetenekli elli pilotunun start aldığı Şampiyonlar Şampiyonası'na davet etmesiyle kariyerim değişti. Ben hem eleme hem de final turlarını en hızlı zamanı yaparak büyük takımların dikkatini çektim. Ve böylece ilk profesyonel teklifimi Borusan Otomotiv Motorsport'tan almış oldum. Beraberinde Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu iki bin on yedi senesinde bana V bir Challenge'da destek olma kararı aldı. Böylelikle iki bin on yedi sezonunda hem V bir Challenge hem de Türkiye Pist Şampiyonası'nda yarışma fırsatı buldum. iki bin on yedi sezonunda tam yirmi iki start aldım ve bu yirmi iki startın on üçünü birincilikle tamamladım. Aynı zamanda tüm pole pozisyonlarını aldım ve bütün pistlerin rekorlarını kırdım. Açıkçası bu kadar başarılı bir sezon geçirmemin sebebini iki bin on yedi sezonuna kadar çok sık hazırlanmış olmam ve aynı zamanda Türkiye Pist Şampiyonası'nda çok güçlü bir takımla start almam olarak özetleyebilirim. iki bin on sekiz sezonunda Avrupa G T dört serisi elli otomobil ve yüzden fazla sporcunun yarıştığı Avrupa'nın en prestijli ve en zorlu serilerinden biriydi. Açıkçası yurt dışında otomobil sporları gerçekten inanılmaz bir seviyede. Bu rekabetin içinde var olabilmek için, e, önceden yarışacağımız pistlere gitmemiz, çok iyi mühendislerle çalışmamız, iyi setuplar geliştirmemiz ve kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Aksi takdirde Avrupa arenasında başarılı olmak oldukça zor. Aynı şartlara sahip olmadan o büyük takımları özellikle onların evinde Avrupa'da yenmek gerçekten çok zor. Buna rağmen iki bin on sekiz sezonu hem pilotajım hem kariyerim açısından benim için çok önemli bir sene oldu. iki bin on dokuz sezonunun hemen başında aklımdaki fikir aslında G T dört gibi çift pilotla değil de tek başıma rekabet edebileceğim bir seride yarışmaktı. Ancak Yağız Avcı gibi beş kez Türkiye Rally şampiyonu olmuş, üstüne Avrupa Rally Kupası'nı kazanmış ve daha nice başarılara sahip bir Red Bull atletin bana sporcu odaklı planlarından bahsetmesi ve benimle çalışmak istediğini söylemesi öncelikle beni çok heyecanlandırdı ve çok gururlandırdı. Böyle bir sporcunun dikkatini çekmek, geleceğe onun bilgi ve tecrübeleriyle ilerlemek her genç sporcuya nasip olmaz. Bu yüzden hiç tereddüt etmeden Yağız abiyle çalışmaya başladım. iki bin on dokuz Türkiye Rally Şampiyonası sezonuna Fiat Egea gibi bir başlangıç otomobiliyle fakat Onur Aslan gibi tecrübeli bir kopilotla başladık. Artık bir otomobilin içinde iki kişiydik ve bir takımdık.
Sol altı kısa kes. Sağ üç buçuk uzun cana.
Pistten rally'e geçişte uyum sağlamamı en çok zorlayan etken de bu oldu aslında. Bir yol notu sistemiyle ve bir kopilotla e, takım olarak e, hızlanmaya çalışmak. Yağız abinin mentorluğunda e, ilk yarışımız olan Ege Rally'sine çok iyi bir ön hazırlık süreci geçirdik ve bizden çok daha tecrübeli olan rakiplerimizin hemen hemen birkaç saniye arkasında yarışı tamamladık. Bu da bize şunu gösterdi ki e, tecrübe eksiğimizi de kapattığımızda çok daha büyük başarılara beraber imza atabiliriz. Fiat Egea ile beş yarış yaptıktan sonra sıra sezonun son yarışı olan Yeşil Bursa Rally'sine geldi ve biz Yeşil Bursa Rally'sine Castrol Ford Team Türkiye'nin desteğiyle Dünya Gençler Şampiyonası'nda da kullanılan safkan bir yarış otomobili Ford Fiesta R iki T ile katıldık. Yeşil Bursa Rally'sinde ilk defa start alıyordum ve Ford Fiesta R iki T'yi de ilk defa kullanıyordum. Aslında her şey benim için fazlasıyla yabancıydı. Ama buna rağmen genel klasmanda üçüncü, iki çeker klasmanında ikinci ve gençler klasmanında birinci oldum. Ve böylece öğretici bir başlangıç yaptığımız iki bin on dokuz sezonu bizim için son derece başarılı ve profesyonel bir şekilde sonlanmış oldu. iki bin yirmi sezonunun başında Türkiye'nin en köklü otomobil sporları takımı Castrol Ford Team Türkiye ile hedeflerimizi birleştirdik. Böyle bir geçmişe ve böyle bir geleceğe sahip takımın pilotu olmak e, bence büyük bir ayrıcalık. Sporda başarı sadece sporcunun kabiliyetleriyle değil, arkasında duran tecrübeli bir takım ve güçlü sponsorlarla mümkün. Bizim Castrol Ford Team Türkiye ile en temel hedefimiz uluslararası şampiyonalarda ülkemizi başarıyla temsil etmek. Tüm plan ve hedeflerimiz de bu yönde.
Bir de bu işin espor tarafı var. Aslında ben bu sistemi en başta espor odaklı hazırlamadım. Tamamen evde simülasyonda antrenman yapmak ve elimi sıcak tutmak için hazırladım. Çünkü garajda da bahsettiğim gibi otomobil sporlarında antrenman maliyetleriyle yarış maliyetleri neredeyse bir. Bu yüzden sınırlı sayıda antrenman imkanımız oluyor. Fakat zaman geçtikçe içimdeki kazanma hırsı burada da kendini gösterdi. Çeşitli turnuvalara, yarışlara katılmaya başladım ve geçtiğimiz haftalarda Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen Türkiye Dijital Ralli Şampiyonası'nın yedi yarışından altısını kazanarak Türkiye'nin ilk dijital ralli şampiyonu oldum. Gerçek yarışlarda olduğu gibi simülasyon yarışlarında da başarılı olmaya başlayınca en çok aldığım soru şu oldu. Dijital yarışlarla gerçek yarışların arasındaki en büyük fark nedir? Aslında bunun birden fazla cevabı var. Ama başlıca şöyle özetleyebilirim. Dijital ortamda sınırsız antrenman hakkımız var. Evde ne kadar vakit geçirebiliyorsam o kadar çok antrenman yapabiliyorum demek. Bunun ne maddi ne manevi hiçbir boyutu yok bana. Simülatörün başından kalkıp dinlenebilirim. Tekrar gecenin bir vakti oturup antrenmanıma devam edebilirim. Gerçek dünyada maalesef hem bu kadar antrenman şansımız yok hem de bu kadar esnek antrenman şartlarımız yok. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Simülasyondaki o restart butonu çoğu şeyi yapmak için insanın cesaretini ikiye katlıyor. Gerçek hayatta bu kadar bazen cesur hamleler yapmak hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak mümkün olmayabiliyor. Nasıl gerçek yarışlarda başarılı olmak için hızlı bir otomobil, tecrübeli bir takım ve güçlü bir sponsora ihtiyaç duyuyorsam dijital ortamda da aynı imkanlara sahip olmamız gerekiyor. Monster Notebook gibi bir markanın bana sponsor olması benim için çok değerli. Benim buradaki yatırımıma bakmayın. Çünkü burası benim bir nevi ofisim sayılır. Ben burada yarış antrenmanlarımı yapıyorum ve kendimi geliştiriyorum. Ben bugün bir oyuncu olarak buna benzer bir sistem kuracak olsam kesinlikle yatırımımı bugünün simülasyonlarını ve oyunlarının grafiklerini maksimumda çalıştırabilecek bir bilgisayara yapardım. Çünkü siz ne kadar yetenekli, kabiliyetli veya hızlı olursanız olun, günün sonunda sizin performansınızı belirleyecek şey bilgisayarınız. Sonra kalan bütçemi de direksiyon setine ve benzer aksesuarlara harcardım. Ben Ali Türkkan. Başarı hikayeme ortak olmak için takipte kalın.